Merhaba değerli arkadaşlar, ben Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmeni Kürşat Turan. Sizlerle bu videomuzda şiir bilgisine devam edeceğiz. Redif, kafiye bunlar üzerinde durup yine sorular üzerinde redif nasıl bulunur, yarım kafiye nedir, tam kafiye nasıl bulunur, zengin kafiyeyi bulurken nelere dikkat ederiz, bunlardan bahsedeceğiz. Sorularla ünitemizi kavramaya devam edeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Birinci soruyla başlamış bulunalım. Ne diyor birinci soruda? Aşağıdaki dizelerin hangisinde redif kullanılmamıştır? Hatırlayınız, redif neydi? Mısra sonlarında yazılışları ve görevleri aynı olan, özellikle görevi vurgulamıştık. Görev birlikteliği olacaktı. Buna dikkat edelim. Görevi aynı olan ek ya da kelimelere biz kıymetli arkadaşlar ne demiştik? Redif demiştik hatırlarsanız. Peki o zaman bir bakalım hangisinde redif yoktur? Hülya tepeler, hayali ağaçlar, durgun suda dinlenen yamaçlar. Bakın ağaç, yamaç. İkisinde de lar çokluk ekidir, görevi aynıdır ve rediftir. Derdimizden gün zamansız dolmada, her yanlış bir günle yoldaş olmada, dolmada, olmada. İkisinde de görevi, evet, e, isim fiille bulunma hal eki, isim fiille bulunma hal eki, yani redif doğrudur. Dertli Kerem der ki bu derdim bitmez, yarimin sevdası gönlümden gitmez. Bitmek ve gitmek fiilleri mez geniş zamanın olumsuzunu almış. Yani geniş zaman kip ekini almış. Her ikisinde de görevi aynıdır. Yani rediftir kıymetli arkadaşlar. Yedi iklimi cihanın duruyor karşında. Avustralya ile beraber bakıyorsun Kanada. Bir kere evet burada ek var doğru da şurada ek var mı değerli arkadaşlar? Yok. E peki ikisinin yazılışı aynı mı? Hayır. Görev birlikteliği var mı? Hayır. Biz burada baksak baksak kafiye bakabiliriz. Redif bakamayız. Kafiye bakalım. Karşında Kanada. Sadece D'ler benziyor. Tam kafiyenin olduğunu ifade edebiliriz değerli arkadaşlar. Evet, birinci soru cevap Denizli. Hemen ikinci soruya bakalım. Sözleri kullanılarak çapraz uyak düzeninde bir önceki testte, bir önceki videoda bu tarz bir soruyu çözmüştük hatırlarsanız. Bizden ne istiyor? Çapraz kafiyeyi. Peki hemen yapalım çapraz kafiyeyi. İlk ikisini vermiş zaten. A, B. Yine diğerleri A ve B şeklinde olacak diyoruz. Peki şöyle hepsini tamamen gösterelim. Biraz küçültelim. Hı.
Ee, bir bakalım. Başını bir gaye satmış kahraman gibi etinle kemiğinle sokakların malısın. Demek ki üçüncü mısra, biz bu iki tanesini e, ve ayrılmış dörtlüden ilk ikisini öyle bir getireceğiz ki üçüncü mısranın sonu i ile bitecek. Dördüncü mısranın sonu n ile bitecek. Doğru mu? Hmm. O zaman bakın ikinci mısranın sonuna bir kere iki sonda olmak zorunda. Anlaştık mı? Çok güzel. Öyleyse bir bakalım. Artık uygun bir şey getireceğiz. Şiiri ben çok anımsayamadım ama. Sonsuz mesafelerin bir tahterevan gibi üstünden aşmalısın kurulup şiltesini. Evet, anlamlı bir şey oluşturalım. Sonsuz mesafelerin üstünden, mesafelerin üstünden aşmalısın. Sanki bir ile üç olacak gibi duruyor. O zaman şu iki ile bir tahterevan gibi kurulup, bir kere bu sonda olacak. Kurulup şiltesine bir tahterevan gibi, tahterevan gibi, evet, kurulup şiltesine. Diyor ki e, şiltesine, yani o oturak yerine diyor bir tahterevan gibi kurulacaksın. Kurulup şiltesine bir tahterevan gibi sonsuz mesafelerin üstünden aşmalısın. O zaman önce dört, sonra iki. Bak dört ardından ikiyi getirirsen üçüncü mısrayı yapmış olursun. Değil mi? Kurulup şiltesinden başladın yazmaya. Bir tahterevan gibi i'yi getirdin. Bakın artık A A olmuş oldu. Ee, sonsuz mesafelerin bir ve üç üstünden aşmalısın. Evet, dört ile iki, bir ile üç var mı? dört ile iki. Ama önce dört ile iki olacak. Burada ters yapmış. dört ile iki. Evet. Önce dört, sonra iki. Üçüncü mısrayı yapmış olduk. Daha sonra bir ile üçü getireceğiz. Dördüncü mısrayı yapmış olduk kıymetli arkadaşlar. Evet, cevabımız Edirne olmuş oldu. Üçüncü soruya bakalım. Ne istiyor bizden üçüncü soru? Numaralanmış dizelerin hangilerinde redif yoktur diyor üçüncü soru. Evet, redif yoktur. Ellerim takılırken rüzgarların saçına, asıldı arabamız bir dağın yamacına. Bak, saç, ına, yamaç, ına. Inalar rediftir değerli arkadaşlar. Yani bir de var. Birin olduğu kısımları eleyebiliriz.
Serpilmeye başladı bir rüzgar ince ince, son yokuş noktasından düzlüğe çevrilince. Burada bir kere ince ince bir zarf fiil eki var ama burada var mı bir zarf fiil eki? Hayır. Ek olarak benzerlik yok. Kelime olarak da bir görev benzerliği yok. Öyleyse iki de mutlaka redifin olmadığını vurgulayacağım. iki olmak zorunda. ikinin olmadığı şıkları da eliyorum. E cevabım da çıkmış oldu. Demek ki iki ve dört nolu kelime cümlelerde, mısralarda redif yok. dörde de bakalım. Gurbet beni muttasıl çekiyordu kendine. Yol, hep yol, daima yol. Bitmiyor düzlük yine. Bakın ne yazılışları aynı ne de görevleri aynı kıymetli arkadaşlar. Öyleyse redifin olmadığını ifade edebiliriz. Dördüncü sorumuza bakalım hemen. Yukarıdaki numaralanmış dizelerin hangisinde redif yoktur diyor. Dördüncü soru redif yoktur diyor. Ay doğdu tepeden yayıldı koya, işliyor sulara ziyalı oya. Koy, koya, oy değil ki bu zaten oya. He, o zaman bak bir, bir kesin olmak zorunda. Neden? Evet, şurada ek var. Ama bu kelime kökenli zaten. Ee, bu yüzden yazılışları ya da görevi aynı olan ne kelime var ne de ek var burada. Öyleyse bir de redif kesinlikle yok. Ee, birin olmadığı şıkları eleyebilirim. Evet, ya Adana olacak ya da Bursa olacak kıymetli arkadaşlar. bir iki demiş, bir dört demiş. Gönlümle oturdum, oturdum da hüzünlendim o yerde. Sen neredesin ey sevgili, yaz günleri nerede? Bakın yerde, ne, ne, nerede, nerede aslında nere, değil mi? Nerede? Bakın burada da var. Evet, burada var. D'ler bulunma hal ekidir. Şunlar rediftir. ikinin olduğu kısmı geçiyorum. E, o zaman cevap çıkmış oldu. Denizli dörde bakalım hemen. Görmedim, gezmediğim, sevmediğim hiçbir yer. Sade bir semtini sevmek bile bir ömre değer. Evet, burada artık ne yazılışı ne de görevi aynı olan ek de yok, kelime de yok. Sadece ne var? Tam kafiye var burada. Öyleyse cevabımız da çıkmış oldu arkadaşlar. Beşinci soruya bakalım. Aşağıdaki dizelerin hangisinde tunç uyak kullanılmıştır? Tunç uyak. Mısra sonlarında bir kelimenin aynıyla diğerinin içerisinde yer almasının adıydı kıymetli arkadaşlar. Bak aynısıyla diğerinin içerisinde ne yapacaktı? Yer alacaktı tunç uyakta. Hemen bakalım. Deniz öterdiniz yok. Evinizden, denizden. Bakın bunlardan biri diğerinin içerisinde yok. Üşüyor, düşüyor. Bakın üşüyor, Üşüyor. Aynıyla diğerinin içerisinde yer almanın adıydı tunç kafiye. Tunç kafiye aynı zamanda bir zengin kafiye türüdür de demiştik bir önceki videoda da hatırlarsanız. Altıncı soruya bakalım. Bu dizelerde aşağıdaki kafiye türlerinin hangisi vardır diyor altıncı soru. Derman aradım derdime, derdim bana derman imiş. Bürhan aradım aslıma, aslım bana bürhan imiş. Kıymetli arkadaşlar, bir kere bakın derman ve bürhan kök halinde imişler. Dolayısıyla nedir? Rediftir. Artık derman ve burada ne bakacağız? Kafiye bakacağız. Kaç tane ses var? N'ler benzeri bir, A'lar benzeri iki, diğerleri yok. Ha, an an benzeri. Şimdi dikkat. Burada çok önemli bir şey söylüyoruz. Kıymetli arkadaşlar. Tam kafiye gibi alabilirsiniz. Lakin eğer şöyle olsaydı tam kafiye alırdınız. Burada dikkat ederseniz şapkalı bir A var. Şapkalı A iki ses demektir. Bakın şapkalı A iki ses demektir. Bu yüzden şapkalı harf görüyorsanız tek ses değil iki ses alacaksınız. E bu iki ses. Bir tane de N var. Ne yaptı? Evet artık an üç ses yaptı. Mısra sonunda en az üç ses benzerliği varsa ne olur? Zengin kafiye olur. Çok güzel. Bak orayı sakın dikkatten kaçırma. Aman ha, orası önemli. Yedinci soruya gelelim. Kıymetli arkadaşlar yedinci soru, yedinci soru kafiye yer verilmemiş mısrayı istiyor bizden. Evet, yarım kafiye, tam kafiye değil mi? Onlara bakacağız. Baktım hüzünle her birinin benzi sapsarı. Sezdim ki gövdesizdi, hayaliydi boyları. Sapsarı <coughs> zaten kök halinde boyları. Evet, burada redif yok. Kafiye bakıyorum. Arılar zengin kafiye. Çok güzel. En az üç tane ses benzerliği var. Arıları ne yaptık? Zengin kafiye aldık. Hakim yerde ufka kadar uhrevi vakar. Bir çeşme vardı her tarafında ziya akar. Vakar kök halinde. Evet, akarda geniş zaman kipeki var ama vakar kök halinde. Bu yüzden yine redif yok. Doğrudan kafiye bakıyorum. Bir sözcük diğerinin aynı ile içerisinde olduğuna göre burada ne vardı? Tunç kafiye var. Nerede o has ekmek bir kuruşa okkası? Nerede o ağız tadı eski reçel hokkası? Okkası, hokkası, sığlar redif. Güzel. Şimdi bakıyoruz.
Evet, ne var burada? Okkalar. Evet, en az üç tane ses benzerliği var. Zengin kafiye burada da var. Şunlarda kafiyenin olduğunu görüyoruz. Denizli'ye bakalım. Yüksek, yükseğinde büyük namlı karın var. Alçağında mor sümbüllü bağın var. Evet. E, var. Karın var. Senin karın ın var. Bağın, senin bağın ın var. O zaman şu ın varlar nedir? Rediftir. Senin, çünkü iyelik artı kelimeler de aynı. O zaman şuraya bir daha bakalım. In var, ın varlar redif. Kelimenin köküne bakıyorum. Kar, bağ. Evet, herhangi bir yazılışı aynı olup ses benzerliğin aynı olduğu ek göremiyorum. Demek ki burada kafiye yok kıymetli arkadaşlar. Yedinci soruda cevabımız Denizli'dir. Herhangi bir ses benzerliği söz konusu değil. Sekizinci soruya bakalım. Evet, e, ne diyor? Aşağıdaki dizelerin hangisinde cinaslı kafiye kullanılmıştır? Cinaslı kafiye mısra sonlarında yazılışları aynı olup anlamları farklı olan kelimelerdir. Değil mi? Mesela yüz kelimesini kullanabilirsiniz. Gül kelimesini kullanabilirsiniz. As kelimesini kullanabilirsiniz. Arı kelimesini kullanabilirsiniz. Yazılışı aynı olacak ama anlamı farklı olacak. Sesteş kelimeler de denilir bunlara kıymetli arkadaşlar. Evet, sekizinci soruya bir bakalım. Derler ki bilir hakikati yüzlerce feylesof, bir kısmı şek ve şüphede, bir kısmı hayli kof. Yok, yazılışı aynı olan bir kelime yok. Geçtikçe bembeyaz gezinenler üçer beşer, bildim ki ahiret denilen yerdedir beşer. Ya cevap çıkmış oldu. Şuradaki beşer sayı anlamında, şuradaki beşer insan anlamında. Cümle mısralara dikkat ederseniz kıymetli arkadaşlar, ee, evet, ikinci mısrada insan, birinci mısrada sayı anlamında olduğunu görürsünüz. Yazılışları aynı, anlamları farklı olan kelimeleri biz cinaslı kafiye diyoruz. Aynı zamanda sesteş kelimelerdir de demiştik. Cevabımız Bursa olmuş oldu. Dokuzuncu soruya bakalım. Cinas vardır yine mısra sonlarında yazılışı aynı, anlamı farklı olacak demiştik. Gül mü zibadır letafette ya ruhsarı ruhsarın senin, lale mi hoştur taravette ya didarın senin. Bir kere bunların e, görevi de aynı. O yüzden rediftir, cinas değil. Kaşı gönül yıkmaya mimar imiş, turfa budur gözleri bimar imiş. İmişlerin görevi aynıdır, rediftir.
Ey can teni hasteden veda et, bir haste ile yeter rıza et. Evet, veda etmek ve rıza etmek, etmekler ikisinde de görev aynıdır. Birleşik eylemdir, yani rediftir. Beni candan usandırdı, cefadan yar usanmaz mı? Felekler yandı ahımdan, muradım şemmi yanmaz mı? Evet, mi ikisinde de yine soru eki olan mi'dir. Görev aynıdır, rediftir. Nedir can, kim anı sen nazenin canene vermezler? Sana aşık olanlar yoluna can ne vermezler? Bakın o burada nereden başlıyor biliyor musunuz? Canane, yani can yare, sevgiliye, cana ne vermezler? Evet. Kıymetli arkadaşlar, şurada yazılışları aynı, anlamları farklı olan kelimeleri görüyoruz. Nedir can kim anı sen nazenin canane vermezler? Sana aşık olanlar yoluna cana ne vermezler? Yoluna can verme anlamında. Burada ise yare verme, bir şeyler verme anlamında. Evet, onuncu soruyla devam edelim. Ulama yoktur. Bildiğiniz ulama bir kelime ünsüzle bitecek. Diğer kelime ünlüyle başlayacak. Şu ikisini birleştirerek okuyacaksınız. Arada noktalama işareti kullanılmayacak ama. Beni mecnun ettin. Bakın mecnun ettin. Ünsüzle bitti, ünlüyle başladı. Aşkımı inkar edersen ünsüzle bitti, ünlüyle başladı. Sevmek için ünsüzle bitti, ünlüyle başladı. Gözlerini gözlerimden ayırma. Evet. Cevap da çıkmış oldu o zaman. Ünlüyle bitti, değil. Evet. Cevabımız Edirne olmuş oldu. on birinci soruya bakıyoruz. Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisi yoktur diyor on birinci soru. Ölçü. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir ile hece ölçüsüyle söylenilmiş ölçü var kıymetli arkadaşlar. Benzetme. Gider oldum kömür gözlüm. Bakın gözlüğünü neye benzetiyor? Kömür gözlüm var. Kafiye. Gider oldum kömür gözlüm elveda. Nazlım bize bu illerden göç oldu. Senin ile zevki sefa sürdüğüm geldi geçti cümle işler hiç oldu. Evet, şurada göç oldu ve hiç oldu da var. Oldular nedir? Redif Ç'ler yarım kafiye. Ulama var mı? Evet, ulama da var. Demek ki çapraz uyak değil. Bir bakalım. A, B, C, B. Çapraz değil. Kıymetli arkadaşlar. Bu e, ne olur bu? Evet. Böyle bir uyak türü de yok belki. Evet, böyle bir uyak türümüz de yok. Hani düz uyağı alacağım da düz uyak da değil. E, demek ki çapraz uyak düzeni değil. Evet, devam edelim. on ikinci soru. Bu dizelerde aşağıdaki kafiye türlerinden hangisi vardır? on ikinci soru. Ney gibi her dem ki bezmi vaslını yad eylerem, ta nefes vardır kuru canımda feryat eylerem. Evet, yad eylerem, feryat eylerem. Eylemek ikisinde de redif. Yad, ad. E bakın bir kelime aynı ile diğerinin içerisinde yer aldı. Buna da ne diyoruz biz? Tunç kafiye diyoruz hatırlarsanız. Burada da sanırım evet açıklamasını yapmış. Doğru, cevabımız Ceyhan olmuş oldu. on üçüncü soruya bakalım. Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisi yoktur diyor on üçüncü soru. Şöyle şıklara bakayım. Düz kafiye, yarım uyak, ölçü, zengin uyak, redif. Hemen kafiyesine bakalım. A, B, A, B. Bu bir kere nedir? Çaprazdır. Aslında cevap çıkmış oldu. Keşke buraya hemen koymasaydınız ya. Düz uyak değil, çapraz uyaktır. Çok açık. Evet. <clears throat> Cevap çıkmış oldu arkadaşlar. Devam edelim. on dördüncü soru. Yukarıdaki numaralanmış dizelerin hangilerinde redif yoktur diyor on dördüncü soruda. Çiçek açar, domur domur dal verir. Kimi uzar, birbirine el verir. Evet, dal verir, el verir. Verirler her ikisinde de fiil olarak kullanılmıştır. Yani görevi aynıdır. Redif. L'ler de burada nedir? Yarım kafiyedir. Bir de redif var arkadaşlar. Ömrünün geçtiği sahilden uzaklaştıkça ve hayalinde doğan aleme yaklaştıkça uzaklaştıkça yaklaş. Dur o zaman burada şöyle bir sıkıntı olmasın. Evet, bir de kesim var demiştik redif. Uzaklaş, yaklaş. Dıkça, dikçe burada nedir? Zarf fiil ekidir. İkisinde de görevi aynıdır. Rediftir arkadaşlar. Şurada da verirler rediftir. İki de var.
E, yoktur dediğine göre geri üç kaldı. Tenhalık artık. Evet. Kesinlikle cevap Bursa olmuş oluyor. Evet değerli arkadaşlar. Ha, bakın burada bir uyarı var. Ona da dikkat etmenizi isteyeceğim. Ben de az önce söylemiştim. A, I, işte U gibi uzun ünlülerin kafiye bulunurken bir değil iki ses olarak değerlendirilmesi gerektiğine dikkat edelim. Ki az önce söylemiştik. Burada bir soru daha mı var? He. Evet. Ha, bu e, eski soru tarzlarından. Bu dizelerde hangi tür kafiye kullanılmıştır? Derdim nice bin sinede pinhan ederim ben. Bir ah ile bu alemi viran ederim ben. Evet. Şöyle bir bakalım. Ederim benler nedir kıymetli arkadaşlar? Rediftir. Pinhan, viran. Evet, bakın ses iki tane görünüyor. Ama a'lar nedir? A'lar şapkalı olduğu için iki ses kabul, kabul edilir. Bir de N var. O zaman bir ses de O var. Yani anlar üç ses. Ne olur? Zengin kafiye olur. Evet, zengin kafiye olur arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Yine bu videomuzda sizlerle e, şiir bilgisinde kafiye ile ilgili, redifle ilgili sorular çözerek konunun tekrarlanmasını, hatırlamasını sağlamış olduk. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, esen kalın.